Şenol Hoca'ya büyük eleştiri var. Bu kadar yoğun eleştirilecek bir kadro çıktı mı? Hamle yapmadı mı? Eleştirel olarak nasıl bakıyorsun sen?
Valla burada şimdi şunu söylüyorum, yani bu özetinde orta sahayı verdi diye düşünüyorum. Orta sahayı kesinlikle kap, kaptırdı. Çünkü oyuncu karakterleri de dediğim gibi Lens'ten sonra Quaresma girdi, sonra da Caner girdi. Şimdi hamleleri düşündüğümüz zaman iki tane hamle yapıyorsun. En sonunda da Mustafa girdi biliyorsun.
Evet.
Şimdi iki tane kanat oyuncusu soktu. Aslında problem kanatlar değildi. Problem orta sahadaki oyunu tutamama, topu sende kalmama süresi.
Fenerbahçe'nin işine geldi. Biraz oyun genişleyince ya daha kolay Valbuena alan buldu.
Valbuena her girdiğinde, merkeze her girdiğinde topla buluştu bir defa.
Buluştu.
Her girdiğinde, Ayew de girdiğinde buluştu. Yani çünkü fazlalık yapıyorsunuz. Yani Dor- Dorukhan kimi tutacak? Topal'a mı basacak? Tolga'ya mı basacak? İç, e, kanattan içeriye giren e, Valbuena mı? Hatta Ayew'e mi kontrol edecek? O yüzden orta sahayı kaybı ne yapabilirdi dediğimiz sorusunda şimdi topu da tutmanız gerekiyor. Yani sadece defansif bir oyuncu Medel'i kattığınızda ne kadar karşılığında alabilirdi?
Evet.
Yani şimdi orada hani Tolgay mesela hep e, zaman zaman eleştirilir. İşte topu alıyor, veriyor. Biz Nebil'le de onu programda eleştirdik.
Evet.
Hani Zenit maçını ne yaptı dedi. Hani
Ama ne oldu yani, değil mi? Sadece pas attı, oyunu değiştirdi ama
evet ama burada işte bazen topu tutmak da çok önemlidir. Çünkü bir nefes aldırırsınız yani. Şimdi e, Miren'le Vida değil mi? İkisi kötü durumlara düştüler. Niye düştüler? Çünkü geliyor, rakip geliyor.
sürekli forvetle yüz yüze.
Yüz yüze kalıyor ve e, takım boyu da uzuyor. Geniş alanlarda yakalanıyor. Şimdi Miren'i eleştirmeye başladı herkes değil mi? Yani Beşiktaş kalitesinde ama çünkü geliyor, rakip geliyor, sürekli olumlu bir şekilde geliyor.
Bütün topları taça vuruyor diye.
Öyle oyun kurarak da geliyorlar. E, o yüzden hani Medel tercihi daha önce yapılmalı mıydı? Belki Medel tercihi yapılmalıydı orta sahayı tutma açısından.
Valbuena, Valbuena, Valbuena. Yani geldi gidiyor, sözleşmesi bitiyor. Ee, ya Aykut Kocaman da çok eleştiriliyordu. Valbuena'yı neden acaba ilk on bir oynatmıyor diye. Çok etkili bir oyuncu.
Hı hı.
Sen bir teknik adam gözüyle nasıl değerlendiriyorsun Valbuena'yı? Kuşkusuz çok önemli bir yetenek ama doksan dakikanın tamamında neredeyse hiçbir te- teknik adam tercih etmiyor.
Tercih etmiyor. Çünkü defansif hocalar defansif de işin boyutunu düşünüyor. Yani evet Valbuena işte az önce dediğimiz gibi topla olan ilişkileri, bir takım için işte oyun driblingi olan bir oyuncu, adam geçebiliyor, orta kesebiliyor, şutu var, ölü topu var. Şimdi bunları saydığımızda, geçmişine de baktığımızda çok önemli işleri başarmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Valbuena'nın e, sorunu fiziksel problemi var. Maçın belirli bölümünden sonra düşüyor ama bakın kırk beş dakikalık bir bölümde de Fenerbahçe'ye kattıkları da ortada. Yani oyunu belirledi.
Oyunu belirledi.
Hakikaten oyunu belirleyen Valbuena oldu bence. Artı Dirar tabii ki. Yani orada Dirar'ı ama bunları oyunu Dirar'ın üzerine yoğunlaşması belki ilk önce merkezden gelip alınması ve ondan sonra oyunun açılması. Yani ilk önce merkezi E, Fenerbahçe hakimiyetini aldı. Bunu da Valbuena ile salladı, sağladı.
Rıdvan Hoca'nın bir yorumu var yüzde yüz futbolda, şöyle diyor. Ersun Hoca'nın değişikliklerini sonucu getiren Ayew ve Valbuena değişikliği aslında istifayı vermek gibi diyor. Yani şunu söyledi diyor orada. Şimdi bu maç Fenerbahçeliler üç sıfır olduktan sonra ikinci yarı acaba dörde beşe gider mi? Bizim takım dağılır mı? Çözülür mü daha fazla?
Tabii.
Deyip Ayew ve Valbuena gibi yine iki hücumcuyu sahaya sürüp, çünkü çok dramatik bir sonuç, yine dramatik sonuç çıktı ama Fenerbahçe lehine çıktı.
Hı
Yani beş altı o doksanlı yıllardaki Beşiktaş'ın Fenerbahçe kurduğu üstünlük var ya, ona benzer bir manzara ortaya çıksa belki Ersun Hoca'yı da ilk sezonda çok yıpratacak.
hı.
Yani bu kadar görkemli şekilde göreve gelmiş teknik adamı da kredisini bitirebilecek bir durum olabilirdi.
Ya bu geri dönüş, bu geri dönüş aslında Ersun Hoca'nın da geri dönüşü. Yani hem Fenerbahçe'nin geri dönüşü aslında Ersun Hoca'nın da geri dönüşü. Niye? Çünkü o da işte yavaş e, e, hoca değişikliklerinden sonra hani takım bir şekilde ne veriyor, ne değişti hep soru, sorgulanan bir Ersun Hoca da vardı.
Evet.
Aslında bizler söylüyorduk arada, yani Ersun Hoca ile beraber takımın fizik kalitesinin arttığını, belirli bir oyun e, sistemine döndüğünü, yavaş yavaş bir on birinin de şekillendiğini konuşuluyordu.
Evet.
Ama şimdi bu geri dönüş tamamen sağlandı diye düşünüyorum. Çünkü çok önemli bir reaksiyondur. Yani bunu es geçmememiz lazım. üç sıfırda İnönü'den geri dönüş, üç üç ve hatta maçı dört üç belki beş üç noktasına bile taşıyacak pozisyonları yakaladı. yakaladı. O yüzden çok önemli bir geri dönüş, çok özgüveni yükseltecek bir geri dönüş.
Sen kazanmasından hani bir kötü bir doksan dakika, sürekli kapandığı, şansının da yanında olduğu bir doksan dakikada bir duran toptan attığı bir golle kazanmış olsa puan olarak tabii ki net sıralamada daha yükseğe çıkacaktı ama sanki bu üç sıfırdan geri dönüş moral değerler açısından Fenerbahçe'ye bir sıfırlık galibiyetten daha fazlasını verdi gibi.
Emek şu an oyuncular yani o maçtan sonra evlerine gittiğinde şunu düşünüyorlardır eminim.
Bu sezon ilk defa belki
İlk defa ben Fenerbahçe oyuncusuyum de demiştir çoğu yani. Çünkü o Fenerbahçe'nin büyüklüğünü de yaşayamadılar. Çünkü sürekli ya mağlup ya ma- yenilgi, işte şeyin düşme potasında bir türlü kafayı kaldıramıyorlar. Ama şimdi bu hakikaten çok özgüven yükseltecek bir maç. Şu an Fenerbahçeli oyuncular e, bence sezonu artık bundan sonra daha yukarıya taşıyacaklardır.
yüksekten gidebilir.